birbiriyle yakındır. E, aktif olarak denize gidiyorum. Haftanın üç günü geliyorum. Bir diyaliz seansı 4 saat sürüyor. Biz su içmeye maruz Yani burada içeriz. Ağzımızı satacak şekilde içeriz. Ekmeğin içindeki sıvının bile bir hesabını yapmak değiliz. Yani iki diyaliz seansı arasında aldığımız sıvı kilosu kanda birikiyor ve makine bunu çekip alıyor. Yalız makinesi biz biz sevgilimiz olarak görüyoruz. Nereye gidiyorsunuz diye sorduklar sevgilimle buluşmaya gidiyorum. Şaşırıyor insanlar. Makine girememek olsak en fazla yaşamamız bir haftadır. %5 can yakar, %95 can kurtarır. Sevgili can kurtarıyor. bir tek hayalimiz nakil olmaktır. Bunun için mücadele verdik, yıllardır uğraştık. Nafile çıkmadı. E, çıkmamasının birinci sebebi Türkiye'de organ bağışının çok az olması. Organ bekleyen hastaların ancak yılda yüzde ikisine organ bulunabiliyor. Canlılar olmasın zaten hiç nakil yok sayılır artık. Yani. Kadavra 11 kişiye organ verebilecek bir e, kapasiteye ulaşabiliyor. Canlıdan iki böbrekli yaratılmış insanlar. Veren kişi hayatında biraz kısıtlama yapması gerekiyor. Ama kadavra toprakta çürüyecek bir organ. Hepsi çürüp yok olup gidiyor. O ölen insanın organının bir başkasında yaşaması kadar hoş bir şey var mı?